Yeah, be cool, be cool, just move with the groove. No funk in here, the beat way too smooth. Yeah, let's just do what we came to do, just vibe with it. Vibe with it.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar basın toplantısına. Sağ olun hepiniz, Allah razı olsun. Ee, geçen hafta çok kötü bir puan kaybı yaşadık Sivas'ta. Aslında ben ona puan kaybı olarak bakmıyorum. Futbolcularıma da söyledim. Ben bunu e, puan kazancı olarak bakıyorum. Sivas deplasmanı çok zorlu bir deplasmandı. Yani bir puan aldık orada ve gerçekten gider bir maçtı. Çok iyi oynadı Sivas. Biz o gün biraz tutuktuk. Ee, açık söylemek gerekirse hatalarımız olmuştur. Ama hepsinden ders çıkardık. Bugün Galatasaray maçı var. Türkiye'nin en önemli derbisi. Dünyanın bazılarına göre dalga geçselerde bana göre ve bazılarına göre gerçekten önemli derbilerinden biri. Ee, bunu bazıları dalga geçiyor. Dünyanın işte neye göre derbisi, kime derbisi, kime göre derbisi diye. Ben onların e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu büyüklüğünü kıskandığını düşünüyorum. Ayrıca ben de Beşiktaş'ın da büyüklüğünü kıskandığını düşünüyorum. Yani Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi de derbidir. Hepsi bir derbidir. Bunlar bizim ülkemizin takımıdır. Ve hepsi büyük takımlardır. Yani bu takımlar illa Barcelona falan diğerinde değildir ama seyirci olarak, e, tribünleri olarak, insanlar olarak, futbol heyecanı olarak hepsinden de büyük takımlardır. Galatasaray'ın e, sahasına geldi bugün. Sağ olsunlar bizi çok iyi karşıladılar. E, kapıda çiçeklerle karşıladılar Galatasaray yöneticiler. Allah hepsinden razı olsun. E, hocaları Hamza, Hamza e, abi diyeyim, benden yaşça büyük Hamza abi e, zamanında onunla top oynadık karşıladı ben Fener'deyken. Hamza abi de sağ olsun kapıya kadar geldi. Beraber yemek yedik. E, futbolcular yemedi bu arada. Biz beraber yönetici büyüklerimiz ve ben e, ve Hamza abi tek direktör olarak beraber yemeğimizi yedik. Güzel bir gün geçirdik. Artık Türkiye'de bu işlerin son bulması gerekiyor. Derbiler, heyecanlar, e, taraftarlık başka bir şey olması lazım. Holiganlık başka bir şey olması lazım. Buna bir dur, dur dememiz gerekiyor. Sağ olsun bugün e, bizi davetlerinden ilk dönem ben Fenerbahçe'nin başında yoktum. İlk Galatasaray maçında Fenerbahçe'nin başında yoktum. Ama emin olun biz de bir sonraki sezon Galatasaray maçında aynı misafirperverliği göstereceğiz hepsine. Hepsine çok teşekkür ederim. Maçla alakalı e, bugün Musa Sow ileride iz, izleyeceksiniz. E, Fierro'nun hafif bir e, ağrısı var. Fierro'yu daha sonra düşünüyoruz. E, kayıt olacak. Son zamanlarda iyi performans gösteriyor. Orta sahada daha, yani şu an söylemek istemiyorum. Kafamda ufak şeyler var. Bir değişiklik olabilir orta sahada. Ee, onun dışında kalemizde Volkan. Biliyorsunuz Mert arada sırada oynatıyoruz Mert'i. Çünkü Volkan da yaşı geldi. Daha sonra kaleyi Mert'e bırakmak istiyor. Mert de iyi bir kaleci. Ee, Volkan olacak kalede bugün. Aslanlar gibi Galatasaray çıkacak. Boğalar gibi biz çıkacağız. Kadıköy'deki biliyorsunuz boğa ikinci sembolümüzdür. Çıkacağız. Maçımızı oynayacağız. İyi olan kazansın. Hak eden kazansın. İnşallah hak eden kazanır. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İnanılmaz bir derbi bizleri bekliyor. Çok güzel bir derbi olacak. Ee, evlerinde izleyenlere lütfen bir şey söylemek istiyorum buradan. Arkadaşlar e, herhangi bir gol olursa lütfen ya da galibiyet olursa magandalık, silahlarımızı yapmayalım. Çok canlar yanıyor. Silahlarımız evimizde dursun.
Lütfen ateş etmeyelim. Dışarıda sevincimizi kavga ederek değil ya da rakip takım sevindiği zaman ona bir şeyler yapalım ederek değil. Ve sizler de kazanan rakip, rakip takımı nasıl sinirlendiririm, nasıl ses çıkartırım diye efendi gibi sevinelim. Kim kazanırsa. Diğerleri de efendi gibi izlesinler. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere. Maçtan sonra yeniden burada olacağız.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeni bölümümüze. Derbinin olduğu bölüme. Gerçekten şimdi sizler için ee, sizler için Türk Telekom Arena'ya gidelim. Türk Telekom Arena'da atmosferin nasıl olduğuna bakalım hep beraber. Şu anda Türk Telekom Arena'yı görüyorsunuz. Tıklım tıklım dolu. Gerçekten mükemmel bir atmosfer var Türk Telekom Arena'da. Birazdan sahaya biz de çıkacağız. Gerçekten atmosfer çok güzel. Galatasaray çok güzel koreografiler yapmış bizler için ve kendi takımları için. İnanılmaz güzel bir ee, e, koreografi bunlar. Harika, bayıldım yani. Ve şimdi biz artık yavaş yavaş kendi soyunma odamıza gidelim ve maça artık yavaş yavaş başlayalım. Yani başlayalım derken yavaş yavaş e, futbolcularımıza bir konuşma yapalım. Şimdi bakalım e, geldik. Geldik. Ne oldu? Kadromuz geldi arkadaşlar. Musa Sow, Diego. Bu dörtlüyü bozmayacağım. Yalnız e, Fierro'yu Kayt'la yer değiştireceğim. Tamam, Fierro gerçi güzel gidiyordu. Ama e, onun hızına ihtiyacım var. Musa Sow'un yorulduğu zamanlarda onun hızına ihtiyacım var. Gonzalez, Selçuk, e, Salih. Salih'e bu maçta izin vermeyeceğim oynamasına. Topal'la devam edeceğim. Çünkü niye diye soracak olursanız Mehmet Topal daha e, daha sert. Galatasaray orta sahasında Melo falan filan var. Çarpışacak onlarla. Daha sert bir futbolcu. O yüzden e, Mehmet Topal'a izin veriyorum. Alper Potuk bugün Alper, Volkan'ı alalım da unutmayalım. Alper Potuk bugün yerinde değil. Yani yerinde derken e, Diego'nun yerini biliyorsunuz. Ve artık yavaş yavaş maçımıza başlayalım. Derbi havasına hep beraber girdik. Allah inşallah yolumuzu açar. Güzel bir derbi maçı olur ve umarım inşallah kazanan taraf biz oluruz. Ya hala Finlandiya'dan falan teklif geliyor. İnanılmaz bir gün. İnanılmaz bir atmosfer. Maç için artık her şey hazır. Fenerbahçe çubuklu formaya girmek istiyor. Galatasaray'da beyaz formayla çık ama yok ya. Şöyle yapsam. Evet. Game settings'ten hemen ayarlayalım. Ee, havada şey olmasın. Clear olsun. Adidas. Başka bu neymiş ya? Game speed. Neyse tamam. Şimdi e, ne yapıyorduk? Başlatıyoruz maçımızı. Hadi oğlum başla artık. Heh. Şimdi Galatasaray maçı başlamak üzere. Bu maçı full vereceğimizi söylemiştik. E, frikiklerden uzun zamandır gol atamıyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar benden kaynaklanıyor. Çünkü eskiden yön tuşlarıyla oynuyordum ve artık analogla oynuyorum. Analogla atamıyorum. Yani biraz çalışmam lazım. O da benim tembelliğime geliyor. Çalışmıyorum. Of neyse. Hadi bakalım artık maç başlasın.
Hello and welcome to this broadcast of this matchup.
Today it's Galatasaray against Fenerbahce.
İnanılmaz bir atmosfer. Tekrar bakın.
Line up for the home side.
İnanılmaz bir atmosfer.
Fernando Muslera starts in goal.
Gerçekten mükemmel bir atmosfer. Kalede Muslera, Şeyşu, on iki olduğunu Sabri Teles, Yasin Schneider, Villaba, Burak Yılmaz, Bilalba, Villalba.
Selçuk İnan starts. He was man of the match last time out. Burak Yilmaz is the main striker today.
Onu ben alacak istiyordum. Benden kaptılar biliyorsunuz Sivasspor zamanında. Bu arada Melo'yu göremedim. Yanlış hatırlamıyorsam Melo yoktu.
This is how the visitors shape up.
Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Fenerbahçe'nin de ee, kadrosu yirmi dokuz yaşında Musa Sow gol kralı.
Played the striker.
Ve maç başlıyor sevgili futbol severler.
twenty-five goals in the season.
Burak Yılmaz ve Schneider'le Selçuk.
The man to turn to when they have needed the goal.
Well, given how late we are in the season now, Martin, it could almost be like a decider this one between first and second.
Selçuk'tan T S. T S'ten Yasin. Yasin şöyle bakıyor, gidebilecek yer arıyor kendine. Dirk Kuyt orada müdahale etmek istiyor.
Looking forward to an enthralling contest.
Edemedi. Şimdi topu attı.
They've given us so much so far.
Tekrar tekrar aldı Yasin. Orada bir müdahale Gökhan'dan son
More here.
Taken a touch from the player to go over the line.
anda Yasin'e çarptığını düşünüyor hakem ve taç atışını Fenerbahçe veriyor.
Topal.
Mehmet Topal kanat değiştirdi. Sıkıştırıyor Galatasaray orada. Hasan Ali, Hasan Ali tekrar kanat değiştiriyor Gökhan'a.
He's looking to change the point of this attack.
Gökhan'dan tekrar Mehmet Topal'a. Mehmet Topal. Gökhan'la tekrar kanatları kullanmak istiyor.
Back to him again.
Çıkmak istiyorlar. Çıkamıyorlar ama Galatasaray iyi kapatıyor. Musa Sow'un önüne offside bayrağı havada mı?
That's offside.
Evet, havada.
And the referee play play back.
Bir an düşündüm acaba dedim diğer adama mı çaldı offside bayrağını ama hayır, Musa Sow'a çalmış. Ama şuna dikkat ettim. Galatasaray futbolcuların isimlerine bakmaya çalışırken hafif kafam karışıyor sanki. Onu biraz yapmamaya çalışacağım. Şey şu. Bir hata. Bir hata Musa, Musa kaptı orada, değerlendirebilecek mi? Aldı Diego'ya.
This pass to Diego.
Melo varmış ya. Diego. Hemşerisi Melo yan yanalar. Geldi Diego. İki hareket yaptı Schneider. Çekil lan önümden dedi. Aldı topu. Aldı. Şimdi Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz gidiyor. Burak geçebilecek mi? Güzel de sıyrıldı Burak. Kaleciyle karşı karşıya. Melo vurdu. Volkan kurtardı.
Has done well to stop that one.
Bir anlık Diego'nun büyük hatası az kalsın Fenerbahçe kalesinde golle sonuçlanacaktı.
Going to be a corner.
Hemen ileri çıkıyor. Caner ileri doğru koşu yapmaya başladı. Volkan. Oo, ceza sahası dışına doğru. Tabii Schneider var çünkü orada. Schneider gibi topçunuz varsa oralara top atabilirsiniz.
Aurelien Chedjou.
Şey şu, az önce büyük bir hata yapmıştı. Şimdi yapabilecek mi bilmiyorum. Sabri. Sabri. Sabri karşısında kaptırdı topu.
His ball now.
Sabri'den büyük bir hata. Şimdi Galatasaray az kişi yakalandı. Sabri kaptırdığı toptan sonra Musa Sow.
Chance for a double for the team that are the visiting team today.
Musa Sow Caner'in önüne. Sabri koşu yapıyor. Sabri'ni bilmiyorum ama aynen Sabri'ymiş.
Big win against this side as they're visiting in the uh, other match between the two clubs earlier in the season.
Harika sıyrıldı Caner. Caner şimdi tekrar kaleye gidiyor. Tekrar durdu ve artık organize bir hata çevirdi bunu. Kontra ataktan daha çok.
I'm sure the hosts are really determined to uh, get some revenge.
Dirk Kuyt. Kuyt. İçeride Musa'yı görecek mi? Musa'ya doğru. Musa Sow. İkinci pozisyon. Diego vur Allah aşkına, vuramadı.
The goalkeeper can maybe think
Galatasaray inanılmaz bir tehlike. Galatasaray kalesinde az kalsın gol olacaktı. Şu anda maç çok ortada. Öyle olduğunu düşünüyorum. İki takım da birer pozisyon yakaladı. Musa. Musa'dan Caner'e. Caner son anda kaydı, dokundu. Hasan Ali.
The chance for the wide man to make
Hasan Ali.
Gonzales. Gonzales'den Musa'ya mı? Hocam orada bir müdahale var.
Caner Erkin.
Musa. Musa. Caner'e. Oo, çok güzel müdahale.
And he's reached it well.
Defansta hiç bilmediğin, adını bilmediğin birisi. Kim olduğunu bilmiyorum. Kim acaba ya?
It's going to be decent times for the home team, couldn't they? eleven points from the last five league games.
Schneider. Schneider. Burak Yılmaz.
Bad at all, is it, when you consider the, the opponents that they faced?
Burak Yılmaz tekrar alacak mı? Tekrar aldı. Güzel döndü. Vücudunu çok iyi koyuyor Burak bugün.
Pleased with that.
Şimdi Sabri'ye. Sabri sağ kanattan bindiriyor. Sabri karşısında Hasan Ali var. Sabri paslaştı Hamit'le. Hamit değil ya.
He's controlling the play here. His teammate just borrowed the ball in
Orta geldi. Yapma. Burak Yılmaz son anda. Lan ne yapıyorsun?
Well, it was a really good header, but uh, the keeper's equal to it.
Son anda. Son anda Volkan. Gerçekten bugün Volkan iyi başladı maça. İki tane top çıkardı.
Now it's Sneijder with the attack.
Bu arada karşı karşıya kalabilir Galatasaray. Uf, derin bir nefes alıyorum. Spiker olarak değil, Fenerbahçe Teknik Direktörü olarak. Şimdi biraz Fenerbahçe Teknik Direktörlüğüne döneceğim arkadaşlar.
Villalba.
Çünkü dikkatim dağılıyor spikerlik yaparken.
Aurelien Chedjou.
Ve önemli bir maç, derbi maç.
He covers so much ground, Alan, up and down the field.
Hadi bakalım.
Yeah, he does, and he's important because he uh, lends the side that vital width on that flank.
Keeps it going.
Hadi oğlum.
Well, everyone knows he's the playmaker, so if, if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done.
Yürü be oğlum kayıt. Yürü lan Musa. Hadi be.
Sneijder. Here's a chance.
Bu sefer de Diego Schneider'in topuna müdahale yaptı.
It's passed to Diego.
Şimdi bir pas mı? Caner. Caner.
Topal.
Mehmet Topal Gökhan Gönül'ün bindirmesini bekliyor.
Gönül.
Gökhan bindirdi.
They can keep this attack going by going to the left.
Gökhan.
And it's gone out nearly off that player.
Orada bir anlaşmazlık. Top Fenerbahçe'de. Hadi oğlum be Diego. Çık saniye artık be.
Wesley Sneijder. Dirk Kuyt.
Melo şık bir çalım attı ama daha sonra pası kısa kaldı.
Wesley Sneijder. Yasin Öztekin.
O çok çok güzel sıyrıldı ya.
Villalba. Well, that's gone back to him. He's going to cross it.
Galatasaray çok tekrar oynuyor.
Here's the chance.
Dediğimiz anda az kalsın golü buluyordu Galatasaray.
The referee points for a corner.
Az kalsın golü buluyordu Galatasaray. Yapma, kısa kaldı.
What a chance here. Got to be. It is corner after corner.
Of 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 of. Galatasaray çok iyi oynuyor. Tamamen şu anda kapandık.
Here's the shot. Well, the Corner wasn't defended at all well, but nor was the chance taken well.
Etkisiziz. Etkisiz başladık maça.
Really, because they'd switched off the defenders there.
Ve çok büyük bir hata.
Bad kick out from the goalkeeper.
Ne? Lan ne?
That's a penalty for Galatasaray.
Lan ne penaltısı, ben hiçbir şey yapmadım ya.
Was that just a case of mistiming the tackle?
Didn't look comfortable going into it, and it was a definite foul.
Ya tamam, baktığın zaman penaltı gerçekte ama oyunun hatası, yani oyun hatası penaltı. Ne tuşa bastım, hani görüyorsunuz ne çekiyor ne bir şey yapıyor. Adamın üstüne üstüne gittim. Atamadı be. Atamadı be.
Yeah, I think so. Didn't look comfortable in his run up there, Martin.
İnanamıyorum ya. Burak ya. Koçum benim be. Burak kaçırdı penaltıyı. İşte bu bize bir ders olması lazım. Bu bize bir ders olması lazım. Artık biraz canlanmamız lazım. Diego. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Bruno Alves. Gonzalez.
Caner.
Caner Erkin. Yasin Öztekin. And the player working hard to stay in possession. Felipe Melo.
Hadi be oğlum be. Ya yok ya. Her kaptığım top adama gidiyor ya.
Alex Telles. He read it and cut it out.
Kontraya çıkacağım, ayağından açıyor ya.
Topal. On from Diego. Gonzalez.
Hadi oğlum Musa. Musa yürü be. Yürü be Musa be.
On the attack here.
Musa yürü be. Vur lan Musa. Yes! Musa Sow be! Musa Sow be koçum benim be! Koçum benim be! Türk Telekom Arena'da Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor be! Allah'ına kurban ulan! Allah'ına kurban senin be! Allah'ına kurban be! Koçum benim! Allah'ım senin yaşın yirmi dokuz olmasa var ya, seni satanın Allah belasını versin ama.
Good goal for them, and even better the timing.
Yeah, perfect timing for them, and uh, he'll make the opposition think a little bit now.
Koçum benim be! Allah'ına kurban.
Well, that's what you get when you've got a player you can uh, two players on his own.
yirmi, yirmi dokuz yaşında olmasan seneye otuz olacaksın. En fazla geleceği senden sekiz dokuz gelecek sene.
It was a wonderful breakaway and a great finish.
Bu sene on on beşe satabilirsem seni satacağım.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
Yine söylüyorum Musa. Yine söylüyorum.
They thought they were going to go in at half-time, Alan, level, but they've gone in with the lead now.
Sen adamsın kardeşim. Sen adamsın. Şu takımı bu sene sırtladın. Allah senden razı olsun.
Yeah, half a few chances, but, you know, the one that was taken.
Ama yine diyeceğim gibi dünya ünlü forvet getirmek istiyorum. Ama kim girdi?
Fenerbahce are leading the way here.
Ya adını okuyamadığım biri daha girdi ya.
We're only at the start of the second half.
Cemali galiba ya. Cemali mi ne?
Dirk Kuyt. Gonzalez.
Gonzales. Diego. Şimdi Musa'ya. Musa. Musa. Musa yine sıyrıldı mı? Ah be.
Villalba. Wesley Sneijder.
Hasan Ali. Hasan Ali dön en aşağı. Çok güzel bu oğlum.
Gönül.
Gökhan. Gonzales. Musa'ya. Musa.
Topal.
Topal.
Dzemaili. The chance for the wide man to make some progress here. Could be dangerous.
Çok güzel be. Çok güzel be.
It'll be his throw here.
Az zaman kaldı be. Hadi çocuklar. Az yarım saat kadar bir vakit kaldı. Dayanın be.
Wants to get at him, and he's got past him. Well, that's a... Here's the chance.
Uf.
But not quite a good enough shot. They're still behind.
Abo. Abo abo abo.
Gönül. Well, that's widened the game here, and they've got it to the wide man well. Dirk Kuyt.
Kayıt.
Oh, he's beaten his marker.
Kayıt. Bir daha sıyrıldı.
Diego.
Şimdi önüne. At artık. Hadi be.
You can understand his eagerness to try and get in there. Holding the team but he's offside.
Hadi oğlum be. Vur koçum. Süpersin. Musa. Musa'dan Caner'e. Caner şöyle aldı. Şöyle aldı. Yürü oğlum be.
Good attacking play, but helped by the defender not doing his job at all.
Yürü koçum. Ah be. Biraz daha erken olsam var ya.
Cross is blocked. Well, they're a goal up.
Olsun. Olsun Diego.
Now they've got a corner here.
Paslaşarak kullanacak. Caner'le. Caner içeri baktı. Caner şimdi dışarı doğru. At lan dışarı. At oğlum aşağı. Gonzalez mi? İyi vurur bu.
He's gone for goal.
Gonzalez vurdu Muslera.
Onto it. And he's made the four two.
Jeneriklik mi kurtarış yaptı Muslera? Koçum Gonzalez. Bu çocuk çok iyi vuruyor ya. Aha. Hadi oğlum bir hata be.
Yasin Öztekin.
Ya arkadaş benim aldığım toplar ayağımdan açıyorum ona gidiyor. Gonzalez yürü.
Villalba. And the cross coming in.
Yapma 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 yapma.
That's a good cross into a good area, but the defender's on top of the play. Here's the cross. Attempted cross.
Lan oğlum nereye ya? Kesin gol olacak ya.
Getting set to take this corner, Galatasaray haven't got any time to waste because they're still losing.
Kesin gol olacak. Oyun hatasından gol yiyeceğim. Aha.
Strong play in the air.
Yürü Musa. Yürü oğlum. Uzun bir top Musa'nın önüne. Hocam faul olması lazım orada.
Dzemaili. Wesley Sneijder. Home team ready to make a change. Showing it's a physical game when it's a fair one too.
Hayır lan.
That's a great challenge.
Hayır lütfen.
Dirk Kuyt.
Harikasın be Musa be.
Yasin Öztekin. Sneijder. Well, that's a good clean tackle to stop the attack. Well, they're gonna start
Artık Musa yoruldu. Fierro'nun girme zamanı geldi. Oraya Alper'i alsam aslında Alper de iş yapar orada. Gonzales, Topal, Diego. Yedeklere bakalım bir. Ee, kim var? Meireles iş yapar. Salih de iş yapar ama Meireles daha çok Topal'ın yerine olabilir. Alper'i de oraya aldık sağ tarafa.
from the back 'cause it's a back pass to the keeper. And they've got the ball back through a very good interception. We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
Hızlı çık.
Well, here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen.
Hadi oğlum. Musa'nın önüne.
Well, nothing to split the two sides. This is when you're looking for somebody to pick out a hole, create the pass, create the goal.
Now it's Sneijder on the attack. Yasin Öztekin. And that little deflection has sent the ball over the touchline.
Az kaldı bu oğlum.
Well, they're still trailing and they need to do something now if they want to get back into this game. Maybe some fresh legs will do the trick. And they've got to score soon.
Well, the manager on the sidelines waving his centre-halves forward.
At şimdi önüne. Ah be, birazcık hızlı gitse var ya çocuk gidiyor gole.
He wants up there.
Substitution now for the home team. Yasin Öztekin.
Yakalama be. Yakalama be.
Gone out over the touchline.
Yakalama be.
That'll be a throw to the opposition. Diego. Gönül.
Alper oyna.
Whipped out wide. Good ball to stretch the opposition.
Yürü be oğlum. Yürü be Fierro be. Kim yetişirsen oğlum. Yürü koçum benim. Yürü.
Great chance.
Yürü lan.
Got to be. It's a brilliant stop.
Ah benim aptal kafam. Ne yaptım ben?
Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Hadi Alves. Alves.
He's really cleared the danger with that strong header.
Lan. Oğlum kim nerede?
And that uh, flag is up. It has gone out of the player.
Hocam benim olması lazım. Nerede onun ya?
Well, that was quickly done. In towards Chedjou. Raul Meireles.
Yürü be oğlum. At artık bunu be.
Through.
At artık bunu be.
Really in the clear now.
Here's the chance.
Yes! Bitti bu iş! Bitti bu iş be! Koçum benim, Fierro benim, Allah senden razı olsun lan. Allah senden razı olsun. Adamsın oğlum, adamsın sen. Adamsın oğlum, adamsın sen. iki sıfır oldu, bitti bu iş. Yürekler ağza geldi. Yürekler ağza geldi. Burayı niye gösterdim? Burada yürek var bilmiyorum. Ama iki sıfır oldu. Bitti. Bu iş bitti. Geçen hafta eğer kazansaydık çok büyük bir avantaj olacaktı bizim için. Çok büyük, Allah kahretsin. Kaybettik.
And it's swerving away all the time from the keeper's grasp.
Bu arada pası kim attı bilmiyorum.
No chance for him.
Yeniden bakmamız lazım. sekiz gol atmış bu çocuk. Helal olsun.
Now it's two nil.
Pası kim attı bilmiyorum. Diego'ydu sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Five more minutes here.
Helal olsun be Diego be.
Back again.
Yapma. Yapma. Hemen götün kalkmasın. Hemen götün kalkmasın olur.
Well, they're building steadily here, working away.
Bir gol dakika doksanda golü getirir.
He's backed up here by a player on his right.
Sakın.
It looked a good cross, but the defender read it well.
Volkan.
That's the indication. Four added minutes. Yasin Öztekin. Sabri. And the cross comes in now.
Lan vur.
Kane Erkin.
Fierro'nun önüne. Yürü koçum. Yürü. Vur lan. Yes be oğlum be. Fierro adamsın lan sen. Koçum benim be. Galatasaray defans açıda vermeye başladı. bir sıfır, hadi neyse iki sıfırdan sonra mutlak kazanması gerekiyordu. Çok güzel be. Yemin ediyorum var ya, öldüm öldüm dirildim. Öldüm öldüm dirildim.
Aurelien Chedjou.
Öldüm öldüm dirildim be. Öldüm öldüm dirildim be.
There it is.
Ama hak ettik.
It is over.
Hak ettik ya. Vallahi hak ettik.
These clubs are very close in terms of uh, placing in the town, but they weren't very close on the scoreline today.
Hak ettik. Biz hak ettik. Biz bunu hak ettik.
Victory.
Just wonder what damage it will do to the losers, because it's been humiliating.
Kim ne derse biz bunu hak ettik. Allah sizden razı olsun çocuklar be.
The fans will not be happy at all.
Allah sizden razı olsun Musa. Allah senden razı olsun Fierro. Hepinizden Diego, hepinizden Volkan'ım, hepinizden lan. Gerçekten inanamıyorum. üç maç kaldı. iki puan öndeyim. üç maç kaldı şampiyonluk için, sadece üç maç. Ve kalan maçlarımızda zaten biliyorsunuz nerede.
Kalan maçlarımızda Antep, Başakşehir ve Gençler Birliği maçı. üç maçımız kaldı. Şampiyonluğa giden üç maçımızdan sonra inşallah şampiyon olacağız ve taraftarlarımız istediği bazı futbolcular var. Onları da getirerek seneye Şampiyonlar Ligi'nde de umarım Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluk gideriz. Orada da çok büyük işlere başaracağız. Bugünlük benden bu kadar. Tek maç derbi olsun istemiştim. Tek maç olsun ve uzun olsun istemiştik, istemiştim. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum. Şu anda çok mutluyum. Yani maça çıkmadan önce kaybedeceğimi düşünüyordum. Çünkü hele ki ilk yarıyı oynadım. Gerçekten çok kötü oynadım bir kere. Kaybedeceğimi düşünüyordum. Allah o Musa'dan razı olsun. O üç kişinin arasından dört, o üç tane defans arasından bir anda sprint atıp gitti ya. Allah ondan razı olsun. Onun sayesinde maçı kopardım. Yani çok mutluyum arkadaşlar ya. Umarım mutluluğumu paylaşırsınız yorumlarla ve videoyu beğenerek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, izlediğiniz için tekrar sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölüm çok kısa zaman sonra sizlerle olacak. Hoşça kalın.
Gerçekten inanamıyorum. Hayatımda hayatımda çok heyecanlandığım derbiler oldu. Bu kadar heyecanlandığımı ilk defa yani hatır yani ilk defa bu kadar bir derbide heyecanlandım. Belki de ilk defa büyük bir takım başında olduğum içindir. Daha önce hiç büyük bir takım başında değilim. Hep derbide evde izlerdim. Allah razı olsun beni buraya getiren başkanımdan, yönetim kurulundan, bana inandıkları için. Bizim hakkımızda çok yazıp çizdiler. Bu takımı sekizincilikten aldık, şampiyonluğa götürüyoruz. Ama bizim hakkımızda çok yazıp çizdiler. Bu hoca mı? Bu nereden geldi? Yabancı hoca getirin. Vizyonun emisyon diye. Buradan hepsine cevap verdiğimi düşünüyorum. Daha şampiyon olmadık. Bakın işimiz devam edecek. Daha şampiyonluğa gideceğiz. Daha şampiyon olmadık ama hepsinin cevabını verdiğimi düşünüyorum. Burada Galatasaray Türkiye'nin en iyi takımlarından, en iyi, en iyi iki üç takımından biri olan Galatasaray'ı kendi sahasında yeniyorsunuz, farklı yeniyorsunuz. Ve hala arkamızdan sallıyorlarsa biraz kendilerine çeki düzen versinler, kendilerine baksınlar. Taraftarlarımıza sesleniyorum. Bu gazeteleri almayın arkadaşlar. Çünkü şu an bile hala bizi sallayabilecek derecede gazeteler Fenerbahçe düşmanı gazetelerdir. Bunu Hamza abime, Hamza Hoca yaparlarsa da onu da almayın. Yazıklar olsun diyorum böyle haberler yapan gazetelere. Maça dönelim. Çok güzeldi. Allah o Musa Sow'dan razı olsun. Sezon sonunda büyük ihtimal gidecek. Allah razı olsun. Yani çok emeği var. Takımımızda çok emeği var. Yani duygulandım şu anda. Daha iyi olacağız. Başka bir şey demek istemiyorum. Sağ olun.